Var. O da tüm başta siyasi liderler olmak üzere, bunun yanında tüm milletvekillerimiz olmak üzere, lider kadrolar olmak üzere bu kampanyayı güçlü kılma noktasında onların da belirlenmiş olan aşılanma noktalarında bu aşıyı teşvik ederlerse çok çok isabetli olacağına inanıyorum. Tabii burada bilim kurulunun biliyorsunuz belirlediği de bir takvim var, bir süreç var. Bu sürece göre yaş gruplarına varıncaya kadar bunlar da zaten bu sürecin içerisinde ve şu anda ilk etapta malum gelen aşı miktarı belli ve ardından şimdi yaklaşık bir yirmi beş otuz milyon aşı daha doz gelecek ve böylece süratle bunu sürdürelim istiyoruz. Nerelerde bu kampanyayı nasıl sürdüreceğimizi de Sağlık Bakanlığımız belirlemiş vaziyette ve bu süreç şu anda zaten dün itibariyle başladı ve yoğun bir şekilde de devam ediyor, devam edecek. Ben öncelikle bu süreçte ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Şu anda hastane yataklarında hasta olarak yatanlara Rabbimden şifalar diliyorum. Tüm yakınlarına sabırlar temenni ediyorum. Ve bütün sağlık çalışanlarına bu süreçte ortaya koydukları performans sebebiyle de şahsım, milletim adına teşekkür ediyorum. Ve inanıyorum ki bu süreç içerisinde Ortaya konan bu gayretin karşılığı ne bizler nezdinde ne de Rabbimin nezdinde karşılıksız kalmayacaktır. Teşekkür ediyorum.
Efendim ilk etapta iki yüz elli altı bin kişi geride kaldı.
Şu ana kadar şu ana kadar iki yüz elli altı bin kişi oldu.
Siz de bunlara
iki yüz elli altı.
Hmm.
dahilsiniz ki üç yüz binlik bir rakam geride kalacak gözüküyor ilk gün için.
iki yüz elli altı bin kişi şu ana kadar aşı olmuş. Evet.
Nasıl değerlendiriyoruz efendim ilk günkü bu performans?
Yani şu tabii ortada e, demek ki müracaatlar iyi ve hastanelerimizdeki performans da bayağı iyi. Yani bütün doktorlarımız, hemşirelerimiz hakikaten yoğun bir ortaya performans koyuyorlar. Zaten bir aşı için de belirlediğiniz süreç bayağı düşük. Bayağı seri oluyor demek.
Evet. Seri oluyor.
Değil mi?
on beş dakika ama ortalama beş dakika on beş dakikada bekletiyoruz.
Kaç dakika? Öyle mi?
Evet efendim.
beş dakika aşı, on beş dakikada bekleme, istirahat. Ondan sonra zaten serbest kalıyor. Böyle bir sürecin içerisindeyiz. Onun için de e, bu süreç içerisinde tabii İhsan Hocama da çok çok teşekkür ediyorum. Hakikaten çok büyük onun da gayreti oldu. Ekibinin çok büyük gayretleri var. Allah kendilerinden razı olsun.
Efendim yirmi beş otuz milyon doz daha aşı gelecek dediniz. Hepsi Çin aşısı mı olacak ve bir takvim söz konusu mu?
Şu anda bunlar Çin aşısı. Ama tabii e, bunun dışında çalışmalar var.
Gelen yirmi beş otuz.
Yani Almanya ile olan irtibatlarımız var oradan. Bunun yanında bizim kendi çalışmalarımız var. İnşallah bu ürünlerimizi de alıp ki onlar da işte Mayıs o civarlarda filan inşallah devreye girecek. Oradan da ayrıca gayretlerimiz devam ediyor.
Efendim siz ikinci doz aşıyı ne zaman olacaksınız?
yirmi sekiz.
yirmi sekiz gün sonra.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, sağ olun.
Cumhurbaşkanı Receptayyiperdoğan, AK Parti Başkan Vekili Numan Kurtulmuş.
Sağ olun.
Yapıyor. Evet, Cumhurbaşkanı yaptı.
Geleceğimiz için AK Parti, tek parti, AK Parti. Geleceğimiz için AK Parti, tek parti, AK Parti.